Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi kapıyı kapatsa mıydık ya? Sen kapatır mısın? Kadrajdan çıkmak istemiyorum şu an. Aha. Vay be. Abi gibi abi be. <clears throat> Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Evet. En son bir oyun çıkartmıştık. Gandalf'la takılmacalar diye o oyunda güzel puan almıştı. Tam da kaldığımız yerden devam ediyormuşuz. 7 ne lan? 8, 9, 8.25 mi? 8.5 mu? Bakayım mı? 8.25 almış. İyi, fena değil abi. Şu yerlere bir adam alalım. <clears throat> Büyük oyunlara geçeceğiz şimdi. Sırada büyük oyunlar var. Daha ondan önce şuna bir turbo basayım da. Heh. Para var abi. Paraya kıyıp gideceğim. 2 milyonluk adamlara bakacağım. Ondan sonra da büyük bütçeli oyunları öğrenip gelecek E3'e büyük bütçeli oyunlarla, yani büyük oyunlarla çıkacağım. Bakalım. Gene güzel satıyor oyun, harbiden güzel satıyor. Bu arada bakayım kayıtta bir sıkıntı var mı? Kayıtta bir sıkıntı yok. Evet. Bu arada biraz ışık sorununu çözdüm abi. Kamerayı farklı bir yere koydum. Gayet güzel bir ışık var. Eskisi gibi arkaya yaslandığım zaman gözükmemezlik olmayacak Allah'tan. Bu adamlar istediğim gibi değil ama. Bu adamlar istediğim gibi değil. Dostum. Kimi seçeceğiz? En son bir tane tasarımcı aldık. Hatırlıyorum o adamın tasarım üzerine uzman olduğunu. Bunu teknoloji üzerine alacağım da teknoloji üzerine bir bu var. Bu da iyi abi, fena değil aslında. Seni aldım. Dominik. Seni aldım Kardo. Eğitten personele hoş geldin partisi verelim. Sen de şimdi bir tane daha teknoloji ya da tasarım alabiliriz. Her türlü uyar bize. Sen de bir araştırma yap abi. Yok sen şeysin, tamam. Abi ben bunlardan seviye öğrenemiyorum değil mi? 1 milyon satmış bu arada, oyunumuz gayet iyi. Ha, size şey öğretemiyorum, bu turbo mantığını işletemiyorum niyeyse. Ha, anladım. Ama bunlara bayağı bir puanını yükseltebilirim. Kendime bakayım bir. Ha, ben şimdi bir şeylerde uzman... Ama 200 AP nedir abi? 200 AP kim kaybetmiş de ben bulayım ya. Bunu yapabilirim aslında. Tasarım uzmanı olabilirim. Aa, tasarım uzmanı olsam mı acaba?
Aslında bir oyun yapalım abi. Büyük bütçeli. Ondan gelen şey puanıyla o işi hallederiz gibi geliyor da almamız gereken çok fazla şey var abi. Biz bunlara nasıl yetişeceğiz ya? Dünya tasarımında sanal ekonomi, surround ses, tam hareketli video. Bayağı bir sıkıntı yaşayacağız ya. Daha 3D grafikler V4'ü almadık. Ha, o iş biraz zor. O zaman ben önce bir şey yapayım ya. Kendimi bir eğiteyim abi. Aslında güçlendirme 3 mü açsam? Yoksa tasarım uzmanlığı mı açsam? Bence tasarım uzmanlığı açayım abi. Her türlü 50 AP ile 2 milyon parayı rahatlıkla bulurum. Benim adam bir teknoloji uzmanı olsun. Ne kadarmış bu? Yani yaramaz aslında da. Bu paraya sen nasıl geldin be abi? O nedir ya? Bu ne abi? Bunlar ne ya? Anladım abi, siz resmen çöpsünüz. Seni alabilirim ama. Aldım kanka. Aldık artık, yapacak bir şey yok. Sen de personel şeyi yapalım bu. Neydi la bunun adı? Personele hoş geldin partisi verelim. Gandalf'la takılmacalar güzel güzel satıyor. 10. aya denk geldik bu arada. Bizim adamlar şeye gidiyor mu? Tatile. Yok. Sende var mı tatil? Yok. Sende yok. Aha sende varmış, dur. Seni bir tatile yollayalım. Acaba turboya basınca hızlı mı geliyor abi? Çöpe atmış olabilirim ama deneyeceğim bakalım ne yapacak. Vallahi hızlı geliyor gibi geldi. Geliştirme laboratuvarı yap abi, o kadar paramız var ya. Ar-Ge laboratuvarımız açıldı. İnternet fırsatları donanım. Ne tarafa? Bu tarafa mı açıldı? Burada proje yapabiliyormuşuz. Donanım ve şey olarak. Ha, anladım. Şimdi biz ne yapacağız? Önce bir internet fırsatlarından projeyi başlatalım. Buraya aylık giderimizi de anladım abi. Tamam. Bunların aylık giderinde tamam abi, anladık ya. 1, 500, 600, 700, 800 kaç? 1 milyon yapalım abi. Aylık 1 milyon bir şeyimiz olsun. Bizim adamı da şunu da tatile yollayalım. Sen de tatile git. Sen de tatile git. Gene ortak oyun yapacağız mecburiyeten. Sizlerin alışma faslı var daha değil mi? Aynen. Benim adam da tasarımda uzmanlaştı da abi bayağı para gidiyor be. Vallahi içim gitti.
Yeni oyun geliştir. Aynen. Bizim adamlar bir gelsin hele. Hepsi geldi mi? Tamam. Şunlar biraz alışsın abi. Alışana kadar şunları falan yapın ya. Ufak tefek şeyleri. Onları bitirin abi. Bakın abi tasarımı arttırdım. Ay, pardon, araştırma puanını arttırdığım zaman şundan bile 6 araştırma puanı geldi. Bayağı iyi. Bunu hemen ezerler zaten. Vallahi harcadılar. Diğer adlımız Colin adlı eleman alışmış. Dominic pek alışamamış. Yaparsınız siz bunları ya. Bunlar ne ki abi? Yalnız ay geçtikçe bana biraz fazla girmeye başladı bu internet fırsatlarından falan filan. Ama olsun. Hadi abi sen de bir alış da hadi abi. Ay geçiyor, gün geçiyor, giren bana giriyor. Turbo açmayacağım bunlara. O şeyde ayarlarız onu. Alış da alışacak ya, az kaldı. Aha tamamlayamadık. 76 bin olsun yani. Heh, bu da alıştı. Tamam abi. Yeni oyun yapıyoruz. Orta. Konu alalım bakalım. Konu var mı önümüzde? Güzel bir konu alsak. Komedi. Cerrahlık. Cerrahlık simülasyonu yapabiliriz. Araştırma. Casus ver. 40 puan da araştırmaya harcayalım ya. Sürekli aynı oyunları. Hastane simülasyonu olur, güzel. Bayağı simülasyonluk malzeme çıktı. Filmler. Ha, filmler ne olur ya? Sıradan oyuna girer değil mi? Ama onu yapacak şey yok. Neyse önce bir şey yaparız ya. Ya cerrahlık ya da hastane simülasyon falan bir şeyler yaparız. En son hangi oyunu yapmışız bu arada? En son rol yapma yapmışız. Ondan önce simülasyon yapıp parayı bulmuşuz. Sonra macera yapmışız. Aksiyon, rol yapma, simülasyon falan diye gitmiş. Biz en güzeli bir simülasyon oyunu yapalım abi. Simülasyon. Fazla simülasyon göz çıkartmaz. Bir şey olmaz. Hadi abi. Heh, büyük stand aç. Hadi başlayalım artık oyuna ya. Konu. Cerrahlık. Simülasyon. Neye çıksın bu da? Aa, bilgisayar yok olmuş ya. Ha. Xbox 360'a çıkaralım. 500 bin versek mi buna? Bilmiyorum ya. PC iyidir. PC candır. Mahmut oyun motoruyla. Oyunumuzun ismi de Naber Lan Cerram olsun. Pek de <laughs> güzel bir isim değil ama. Patlayan kırmızı fıçılar olsun abi. Cerrahlık oyununda öyle patlayan şeyler olur normal.
Dalak olur, böbrek olur, ciğer olur. Bunlar olur yani. Motoru arttıralım. Bir sürü adamımız var ya. Bunu daya. Böyle yap. Basit ara sahneler vereceğim mi? Ver be. Ver, versen iyi olur ya. Versen iyi olur yani. Video geri oynatımı ver. Oyun öğreticilerini verirsen şey mi kalıyor? Böyle olmadı ki ama. Bir babuşumuz şey demiş. Abi bu özellikleri verince daha iyi oluyor diye de. Ben %88 falan yazdığı için o kısma pek katılmıyorum. Bu verimlilik olabilir abi. Onun için ben bu şekilde devam edeceğim. Ki 750 puan alan bu şekilde alıyor. Yani alan nasıl alıyor? Onun için böyle devam edeceğim. Seni biraz kısabiliyor muyum? Yok. Direkt puanın azalıyor. Şöyle o zaman. Bir tık arttırayım seni. Bu şekil iyidir. Şu turbolarımıza bir basalım. Bas abi turboya. Sen de bas. Güzel puan atın şöyle. Güzel bir oyun olsun ya. Bayağı daha ilk kısımdan bayağı puan geldi ya. Diyalogları indirelim. Yapay zekayı kaldıralım. Ver abi bunları. Bölüm tasarımını ver. Diyalog ağacını kaldır. Zaten adam çok ya. Şimdi böyle geçsek de o sıkıntı olmaz yani. Benim bu projede güzel yer kaplamam iyi olur abi. Çünkü biz kendimizi bayağı bir geliştirdik. En sonunda 900 küsür kişi gelmişti. 1 milyon 7788 kişi gelmiş. İyi. 22. sırada yer almışız. Oyunda bayağı bir beklenti oluşturmuş. Bakayım diğer oyun ne kadar sattı abi? 15 milyon satmış. İsmail adam ya adam. 38 milyonluk kar sağlamış. Gayet iyi. Ama hacker zamanında da bayağı bir kötüymüş kendileri. Olsun. Gayet güzel abi. Puanlar gayet iyi gidiyor. Güzel. Güzel güzel. İyi iyi. Let's do it. Yapacağız. Güzel şeyler yapacağız. Film müziğini ver abi. Bunları kapat. Yani açık dünyayla gece gündüze ne gerek var abi? Cerrahlıkla bu. Sıkıntı yok. Böyle iyidir. Adamların da bayağı diğer üçünü hiç kullanmadık ya neredeyse. Ama onları da kullanacağız. Şu bir araştırma puanını yüzleyelim. Büyük bütçeli oyunlar yapalım. O zaman bayağı harcayacağız. Bu arada bizim şey işimiz bitiyor neredeyse. Nakdi de emdi abi ya. Nakdi sömürdü sömürdü yemin ediyorum. Tamam.
Laboratuvar ne şimdi? Ne vereceğim bana? Ne vereceksin bana laboratuvar? Yeni bir araştırma mevcut. Devasa çok oyunculu MMO. Kod adı Izgara. Okey. Projeye başla. Izgara'yı geç. Donanımı geç. Devasa çok oyunculu. Bunu yapalım abi ya. Bunu yapalım yani. İnşallah şirketi batırmam da tabi bu arada. Bug'ı silin abi. Silin abi o attığınız bug'ı. Tamam. Bayağı bu arada teknoloji tasarım olarak bayağı güzel bir oyun oldu. Maaş artışı tamam. İyi, araştırmaya bir şey gelmemiş. Şu anda zaten yapabileceğimiz bir şey yok. Oyuna incelemeler gelsin. Ha. Niye 7? Pampa. 6. Ya öyle bir oyun değil bu şimdi yani. Düşündüğünüz gibi bir oyun değildi aslında. Ne 6'sı abi? Bu oyun 6.5 almaya hak edecek bir şey yapmadı ya. İsimden dolayı mı böyle verdiniz? Onu da anlamadım ki. Acaba ben biraz fazla mı açıldım ya? Tamam anladık, dur. Şu an canımız sıkkın. Bize şey olarak yeni konsol bulduk, bir şey bulduk falan filan diye göstermeyin abi. Ha, bu fıçı falan koyduk diye mi böyle oldu ya? Onun için mi bu kadar şeydi yani? Ayıp. 500.000 satış adedini geçmiş. De oyun pek de umduğum gibi satmayacak ya. Yani oyun yapmazsak ölürüz gibi duruyor bu gidişle zaten. Araştırmadan büyük oyunları alıp bir tane şöyle güzel büyük oyun mu çıkarsak? Abi bence grafik motorunu alayım. Bunu alayım. O arada da biraz daha araştırma falan toplayıp şey mi yapsak? Bunu alayım, yeni bir oyun motoru yapalım abi. Öbür türlü bizim için zor olacak ya. Aslında bunu başkasına araştırtabilirdim. Bizim bir adamın bayağı bir hızlı bu şeylere. Dur, personel listesinden bulacağım. Benim hızım 300 olmuş. 375, 236, 261, 394. Sen iyiymişsin aslında Richard be. Ha, Colin Simmons'un ki bayağı iyiymiş. 509 araştırıyormuş. Hızlıymış adam. Bayağı hızlıymış ya. Oyun 1 milyon sattı. Güzel güzel. Ama oyun yapmadığımız her an böyle batmanın eşiğinde takılacağız ya. Pek de hoş değil yani. Gene satıyor da şöyle böyle. Ya alın oğlum, alın sizin olsun ya. Ne kadar olacak ki sanki.
34.000 kişi bizden haberdar olmuş. Gayet iyi. Oyun motoru yapalım. Bunu alayım abi. Basit fizik, buluta kaydet, mod desteği, anlatıcı. Bu kadar mı sadece yenilik? Olsun. Buna da geçen bölümün kahramanı İsmail oyun motoru olarak, isim olarak İsmail'i mi koysak acaba? İsim koymayalım ya. Oyun motoruna isim koymak pek şey değil sanki. Böyle hoş karşılanmaz mı acaba? O zaman Mahmut'un ne günahı vardı? Ya da koymayalım ya, olmaz. Olmaz öyle. O zaman yorumlarda herkes beni taşlar abi. Gerek yok. Ne koyalım lan oyun motorunun ismini? Abi oyun motoru ismi söylesene bana bir tane.
Ben bu dünyanın adamı değilim.
Ben bu dünyanın adamı değilim.
O maksatla söylemedim ya.
Adamı sığmadı. Ben bu dünyanın adam sığdı sadece. <laughs> Olmadı abi. Başka bir isim bulabilir misin?
Selam dünya.
Selam dünyalı. Biz dost yok, sığmadı. Selam dünyalı iyidir. Bu da bize bayağı bir araştırma puanı verir be. Aa, Wii U çıkıyor. Ama ona oyun falan yapamayız. Zaten oyun yapamıyoruz şu an. Bizi taşlıyorlar sürekli. Bu ne biçim oyun motor lan diyorlar, vuruyorlar böyle ağzımıza. Bir de patlayan fıçı mıçı koymayalım abi. Hiç hoş olmuyor öyle. Kendi konferansımız. Onu da yaparız. Kendi konferansımızı nasıl yapacağız? Buradan mı araştıracağız? Yok abi, bu proje devam etsin de. Buraya bayağı para bağladık yani. Patlamayalım. Naber lan cerrahım da ölmüş artık. Ama gene de iyi satmış abi. Selam dünyalı. Bitmiş. Şöyle bir 3. 4. ay gibi bir şey yapalım da bizim iki tane adamın daha tatile gitmesi lazım. Araştırmadan büyük bütçeli oyun. Büyük oyunlar 40 puan istiyormuş abi. Bir şey değil ya, ben bunu alırım. Diğer oyunda büyük oyun olur bizim için. Acaba büyük oyun ne kadar zamanda bitecek? Ve nasıl yapacağız? Bunlar hep bir soru işareti. Ama onu bu bölümde yapayım da bari şimdi 17 dakikada kesersem olmaz abi. Ayıp. Ayıp olur. Hadi abi, hadi bitir araştırmayı. Güzel. Bizim şeyler de gitti.
Büyük oyunları piyasaya süreriz abi. Oyun geliştir büyük bütçe. Abi 1,5 milyon maliyet diyor. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oldu. 1,5 milyon ne lan? Biz onu konferansa veriyoruz be. Ayıp ulan ayıp. Onun için rol yapma oyunu yapacağız. Yok yapmayacağız. Aksiyon oyunu yapacağız. Simülasyonu yeni yaptık. Şeyi yeni yaptık. Dedektif macera mı yapsak? Yok ya. Korsan aksiyon abi. Bunu da bilgisayara mı çıkartsak ya? Bilgisayarın da her gün pazar payı düşüyor arkadaş. Anlamadım ki. Ne yapalım? Multiplatformu alsaydım keşke, hepsini dizerdim tık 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 diye de. Xbox'a özel yapalım ya. Xbox 360 özel yapalım. Oyun motoru selam dünyalı. Oyunumuzun adı. Oyunumuzun adı. Eski bölümdeki Revolver İsmet'i korsanlar kaçırıyor. Güzel. Devam. 3D grafikler V4 maliyet oldu 2 milyon. <laughs> Canım yanıyor. Vallahi canım yanıyor. Lan İsmet satmazsan bittik oğlum. Motoru ver biraz oynanışı, hikaye görevleri düşür. Bunu böyle yap. Aç bunları abi. Ona rağmen motor %90 mı oldu? Ayıp ediyorsun. Bunu vereyim. Biraz şöyle kıssam. Sen patlıyor mu? Yok daha değil. Biraz daha indirsem. Tamam. Bir tık daha indireyim şöyle. Hah. Güzel güzel. Böyle iyiyiz. Böyle iyiyiz. Böyle güzel. Böyle gayet iyi. Aha. Iron Carter patladı. Motor teknoloji üzerine olunur. Sen bunu buna ver abi. Uf. Adamlar yok oluyor. Her adam tekte gidiyor. Dur o zaman buna seni vermeyeyim. Buna bunu vereyim de biz bunları ayarlamamız gerekecek. Adam oyunla bak bu şey bar sıfırda hikaye ve görevlerin ve %17 güç mü yiyor? Teknolojimiz aslında tasarımcımız fazla, buna seni vereyim. Abi ne diyorsun ya, ne kadar maliyetli bir oyun oldu. Canım çıkacak gibi duruyor. Ver turboyu. Bas oğlum turboya. Bas. Bas oğlum bas. Anlaşalım. Güzel. Oyunu abartacağız ya da mütevazı olacağız. En son oyunu abarttığımda popoma kaçtı. Onun için mütevazı olacağım abi. Mütevazı olacağım. Oyun güzel işte oyun lan falan deyip geçeceğiz. Öbür türlü canımız sıkılır yani.
Hadi oğlum. Aha adam öldü bak. Adam gitti yani. Av, anlatıcıyı verip şöyle biraz arttırsam nasıl olur? Şöyle biraz arttırayım. İyi lan aslında böyle. Bayağı iyi yani nereden baksan da çok fazla şey verdik ya. Şimdi yapay zeka aksiyon oyununda biraz düşük olsa olur. Diyalog biraz az olsa o da olur. Şöyle yapalım. Aynen. Aynen böyle iyi. Şimdi adamları değiştirmemiz lazım. Bölüm tasarımına kendime aldım. Yapay zekaya seni verdim abi. Buna da seni vereyim de sen artık bir işin içinden çık. Sana bir daha bir şey vermeyelim. Devam. Büyük standa git abi. Bu arada bizim şeyler ne durumda? Ar-Ge çalışmaları iyi. Yani ölmeyiz inşallah. Yani para olarak şu an biraz <laughs> sıkıntıya Yusuf'a girmiş durumdayız. Neredeyse. Heh. İşte şimdi biraz sıkıntı. Gece gündüz oyuncusu. Bunları verip şöyle biraz arttırayım ya. Ayıptır be. İyi böyle iyi. Heh. Bu şekil iyi. Şimdi Peyton ölür burada. Dünya tasarımını sen al kanka. Bunu da sen al hacı. Yani ölmezsin, bir şey olmaz. Sesi sana verelim. Ha, buna seni versem aslında hiç fena olmaz. Aynen bu şekilde dağıtalım abi. Güzel. Ve fuara gittik. Bakalım en son 1 milyon 7 bin kişi gelmişti. Bu sefer kaç kişi gelecek acaba? Hiç bunda azalma oluyor mu yoksa sürekli artıyor mu? Onu da tam bilmiyorum ama. 101 milyon 150 bin kişi geldi. İyi. Bayağı iyi. Konferansta 5. sıradaydık. Abi zaten biz bayağı iyi gelişmişiz ya. Biz bayağı iyi olmuşuz yani. Şu oyun iyi satarsa şu Ar-Ge işini bir tamamlayalım ya. Ar-Ge işini bir tamamlayalım yani. Ora bayağı benim ciğerimi söktü yani. 508, 548 bekleyen varmış oyunu. Gayet iyi. Bu oyun çıksın abi. Ondan sonra biz bölümümüzü bitirelim. Bir puanlar gelsin bakalım. Merakta kalmayın abi. Güzel. Bunlar da herhalde hepsi yeni rekor. Bir şey değil. Tasarım değil. Tamam, iyi. Yeni combo, iyi yönetim. Bir tane daha sanki bir şey daha ekleyebiliyorduk ama. Oh. Abi ciğerim çıktı, ciğerim ya. Etme eyleme ya. Araştırma puanı yetmiyor. Hadi abi. Ya oğlum bu nedir ya? Ne 5'i la? 5-6 ne abi? Bu oyun bu kadar kötü değil ya. Potansiyel gösteriyormuş. 5.75 ne oğlum? Bu nedir ya? E biz bu oyuna para baydık o kadar.
Gerçekten üzdü. Bayağı üzdü yani. Of, bu oyun satmaz be abi. Bu oyun harbiden satmaz yani. Bize kaçtı, iyi kaçtı abi. İyi bari şunların da reklam yapmasa bu kadar da satmayacak. Abi Ar-Ge'ye 1 gidiyor zaten, 700 bize geliyor. Dünya tasarımı önemli değil gibi gözüküyor. Bu mu öğrendiğin her şey yani? Ay bizi bitirdin mi oğlum be? Oynanışta master mı yapsam acaba bizim adamı? Seviye 3'te sen mi? Ben ne yapayım bu adamı ya? Anlamadım ki bizim büyük bütçeli oyun niye böyle patladı abi? Neyse, save'imizi alalım. Babuşlar, bir sonraki bölüm görüşürüz. Yorumlarda neyi yanlış yaptığımı söylemeyi unutmayın. Bay bay.